Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Kardeşimiz bir hasta ziyaretine gitmiş. Hasta da ona bana dua et demiş. O da ona demiş ki, sen de bize dua et, hastanın duası kabul olur. Bu olayı dinleyen kardeşimiz diyor ki, hastanın duası sağlıklı insanın duasından daha çok kabul edilmeye yakın bir duadır diyebilir miyiz? Böyle bir müjde var mı? Ayetlerde hadislerde diyoruz ki böyle bir direkt hadis yok sahih olarak. Yani hasta dua ederse hastanın duası kabul olur diye sahih bir hadis yok ama sıkışmış, çaresiz kalmış, muzdarip bir Müslümanın duasının kabul olacağına dair işaretler var. Hasta en sıkışmış insan Aynı şekilde mesela kıyamet günü hasta ziyareti yapıp yapmayanlarla ilgili değerlendirme yapılırken allah Teala kuluna diyecek ki kulum ben hastaydım sen beni ziyarete gelmemiştin. Kul diyecek ki ya Rabbi sen hasta olur musun alemlerin Rabbisin? allah Teala buyuracak ki filanca mümin kulum hastaydı sen onu ziyarete gitseydin beni yanında bulacaktın buyuracak. Demek ki hastanın pozisyonu Allahu Teala'nın rahmetinin yanında olduğu bir pozisyondur. Dolayısıyla sakıncası yok. Hastadan da dua istenebilir demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.